Pardon, ilçe başkanlığı adaylığımız oldu. İl başkanlığı seçilecek. Parti içinde bir devinim var, bir hareket var. Fakat burada genel merkez büyük kurultayı gerçekleşecek. Biz bu süreçleri yaşarken ister istemez partimizde arkadaşlıklarımız, dostluklarımız, siyasi akrabalıklarımızda kırılmalar oluyor. Bu kırılmaları minimize etmemiz lazım. Yani bunu tabii lafta hep söylüyoruz fakat hayata geçirmekte başarılı olamıyoruz. Ne yazık ki böyle. Yani bunu seçim öncesi, yerel seçim öncesi şimdiden hareket ederek bunu toparlamamız lazım. Yani X kişisi aday olmuş, karşısında B kişisi aday olmuş olabilir. Ama seçim sonrasında kucaklaşmamız lazım. Zaten yerelde oyumuz yetmiyor Beykoz'a. Beykoz için konuşuyorum. Büyükşehir'de de yetmiyor aslında. Büyükşehir'de de seçimi nasıl aldığını hepinizin malumu. Bu birlikteliği, beraberliği güçlendirmemiz lazım. Yani karşı cephe olarak gördüğümüz siyasi güç bizim kendi içimizdeki ne bileyim tartışmalarımızı, söylemlerimizi, kırgınlıklarımızı kullanıyor. Bunun en güzel örneği de rahmetli Erdal İnönü söyledi. Erdal İnönü rahmetli çok beyefendi kişiliğiyle, beyefendiliğiyle ezen bir şahsiyetti. Ben kendisine tanışma fırsatı elde ettim. Makama geldiğinde bunu hissettim. Onun şöyle bir şeyi var. Geçmişte söylediği bir söz var. Onu söylemek istiyorum sizlere. Kurultay oluyor. Kurultaydan sonra bir veya kurultay öncesi bir toplantı oluyor. Toplantıdan sonra bir yemek yemek için lokantaya gidiyorlar. Garson diyor ki, beyefendi ne alırsınız, ne yersiniz diyor. Garsona diyor ki, bir şey yememize gerek yok diyor. Biz birbirimizi yiyoruz zaten diyor.
Ya.
Ya bu noktadan çıkmamız lazım.